Malumunuz biliyorsunuz bizim bir tane projemiz var. Don't buy it, do it yourself. Yani hazır alma kendin yap. Bununla ilgili biz karar aldık. Bütün öğretmen arkadaşlarla, o gruplarla, bütün öğrencilerimizle, herkesle bir hikaye yazacağız diye düşündük. <clears throat> Bu hikaye yazarken de dedik ki herkes kendi hikayesini oluştursun. Biz de kendi hikayemizi oluştururken sizlerle dedik ki Çevre Dedektifleri isimli bir hikaye yazalım dedik yani. Konuştuk, planladık.
Öğretmenim yanlış yazdınız.
Evet, çevre dedektifleri. Yalnız şöyle bir durum var. Bu hikayeyi sizler oluşturuyorsunuz. Yani diyeceksiniz ki öğretmenim işte bu hikaye şöyle olmalı, şurada şu olsun, burada bu olsun, biz şunu da mı yapsak, bunu da mı yapsak diye siz fikir vereceksiniz. Yazdıkça sizler diyeceksiniz ki öğretmenim bir de şu olsun, şu da olsun, bu da olsun diye söyleyeceksiniz. Anlaştık mı? Evet, hikayemizin ismi Çevre Dedektifleri. Hatta rengini de kırmızı yapayım. Çevre dedektifleri. Hatta yeşil yapayım çünkü çevre korumak için yeşil yapmak lazım. Evet, hikayemizin ismi Çevre Dedektifleri. Hemfikir miyiz? Başka isim önerisi olan var mı? Söyleyin bakayım. Çevreyi koruyan üç beş arkadaşın hikayesini anlatacağız. Gidip insanları bilinçlendiriyor. İnsanları...
Öğretmenim beş arkadaş çok. Üç arkadaş olsun.
Bence de.
Tamam, üç arkadaş yapalım. Anlaştık. Peki o zaman bu kısım bitti. Çevre dedektifleri.
Öğretmenim altına arkadaşları yazalım mı?
Anlamadım.
Başlığın altına çevre dedektifleri yazıyor.
Evet, şimdi hikaye oluştururken söyleyelim. Bizim bu üç arkadaşımızın ismi ne olsun diye hemen söyleyelim.
Öğretmenim.
Öğretmenim birincisi Emre olsun.
Öğretmenim olsun.
Ben onları yazıyorum.
Öğretmenim.
Söyleyin.
Öğretmenim.
Öğretmenim Zeynep olsun bir tanesinin adı.
Ne olsun? Tek tek konuşun. Anlamıyorum.
Zeynep. Zeynep olsun.
Tamam, biri Zeynep. Evet.
Öğretmenim bir, bir, biri de Eren.
Berk olsun. Meryem.
Öğretmenim biri de Eren.
Eren birisi.
Berk olsun.
Evet.
Bir tane bir tane
Zehra var.
Melih.
tamam. Berk olsun. Bir tane de kız ismi de alayım. İki kız iki erkek olsun.
Öğretmenim Merve.
Nazlı.
Nazlı, evet. Tamam.
Sena var.
Nazlı dedim. Nazlı. Tamam, bitti. İsim işi bitti. İsimleri okuyorum. Zeynep, Eren, Berk ve Nazlı. Dört tane, iki, dört arkadaş bir gün e, öğretmenlerinin onlara anlattığı çevreyle ilgili hassas olalım, çevreyi koruyalım hikayesinden etkilenmişler. Daha doğrusu çevre konusunda bir dersten etkilenmişler. E, Tema Vakfı ile ilgili minik tema etkinlikleri de vardı onların. O minik tema etkinliklerinden etkilenmişler. Sonra demişler ki biz çevreyi koruyalım demişler. Onunla ilgili bir hikaye yazmışlar ve bu hikayeye başlamışlar. Şimdi o zaman ne diyelim?
Öğretmenim bir gün pikniğe gitmişler.
Ya da dört arkadaş.
Öğretmenim ben de söyleyebilir miyim?
E söyleyin fikirlerinizi, söyleyin, dinliyorum.
Ben
Öğretmenim sıcak bir Temmuz ayıydı. Ailemle birlikte pikniğe gitmiştik. Olur mu?
Ee, çevre.
Öğretmenim o esnada da yere çöp atan bir tane çocuk olmuştu ve Berk onu uyarmıştı.
Öğretmenim çocuklar çevre
Yanında da Nazlı vardı. Nazlı da ona çok kızmıştı.
bence çevreli bir şey anlatalım.
Siz anlatırken ben de doğaçlayıp yazıyorum. Siz anlatın bir yandan. Bak yazdıklarını da okuyarak doğaçlayın.
benim çevre bir
Sonra da Nazlı demiş ki sonra da Nazlı demiş ki atma.
karar vermişler.
O çok kötü oluyor.
Öğretmenim
Her, çöp, her yerdeki çöpleri topluyorlarmış. Ben
Nazlı, Eren ve ben bir çocuğun çevre çöp attığını görmüşler. Çevre
Çevreyi kirlettikleri kirlettikleri
Evet, öğretmenlerinin çevre bilinci hakkında anlattıklarından etkilenen dört arkadaş harekete geçmeye karar vermişler.
görmüşler.
Zeynep, Nazlı, Eren ve Berk Çevre Dedektifleri isimli bir grup kurmuşlar. Peki bu grup ne yapmış olsun?
Öğretmenim
Öğretmenim bir sıcak
yeni çöp atan
Doğayı Öğretmenim ağaç dike diksinler.
ayında
Tamam, ağaç önerilerinizi alıyorum, bunları yazacağız.
hayır
Bir, ağaç,
Birer tane ağaç dikmiş.
ağaç diksinler.
öğretmenim yere çöp atan birini uyarsınlar.
Yere çöp atanları uyarsınlar.
Sonra Ağaçları kesenleri ağaçları kesenleri uyarsınlar.
Ateş yakanları uyarsınlar. Uyarsınlar.
Tamam.
Öğretmenim ateş yakanları uyarsınlar.
Tamam. Ateş yapanlar.
Ateş öğretmenim bir de ağaçları
Öğretmenim ağaçların dalını kıranları uyarsınlar.
öğretmenim ağaçları
Hı.
Öğretmenim.
Tamam.
kesenler.
öğretmenim
Şey yapanı bir de şey olsun mu? Bunlar ormana yürüyüşe gitsinler. Ormana gittiklerinde orada yaralı bir tane kuş görsünler, ona yardım etsinler olabilir. Ya da yaralı ceylan olabilir. Hangisi olsun?
Öğretmenim.
Öğretmenim kuş
Öğretmenim yaralı bir leylan.
Ceylan o Ceylan, Leyla değil.
Ceylan. O zaman yaralı bir hayvan diyelim.
Öğretmenim.
Ne diyelim? Kuş mu diyelim, ceylan mı diyelim, geyik mi diyelim yoksa?
Leylan. Leylan.
Tamam, yaralı bir ceylan görüp onu iyileştirmek için götürmüş ya da haber versinler şeylere.
Hayır hayır öğretmenim.
Ama kuş olursa kuşu alıp getirirler, veterinere getirirler ama ceylanı getiremezler.
Öğretmenim.
Bence kuş görsünler. Ne?
Bence de kuş görsün.
Tamam, bir tane kuş görüp onu iyileştirmek için veterinere götürüyorlar. Ön tedavi ettiriyorlar. Birkaç gün bakıyorlar. Sonra götürüp onu doğaya salıyorlar. Böyle bir hikaye yapalım, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Şimdi o zaman şöyle yapalım.
Öğretmenim.
Sizlerden de resim isteyeyim. Bu kitabın arkalarına sizin yapacağınız resimleri asalım, olur mu? Anlaştık mı?
Öğretmenim.
Böylece hikayemiz bitsin.
Öğretmenim.